Zombie Apocalypse.
OlymPoss Bet'ten hepinize selamlar, saygılar arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki en son kasa katlama videomuzda iki bin yüz altmış lirayı görmüştük. Ee, hemen biliyorsunuz zaten ben birazcık pimpirikli bir insanım. Şu altmış üç lirayı bir hemen eritelim <laughs> ya da katlayalım. Arkadaşlar şöyle bir maçımız var. Genk maçına. Ee, Genk toplamda iki buçuk üstü. Olimpik Marsilya, Marsilya'ya bir gol atar üzerine girdik arkadaşlar, sıfır buçuk üstü maç sonucunda. Germio'da e, bir buçuk üstü girdik. Totalde üç nokta otuz üç oran var. Aa, pardon, yanlış girmiş bu. <laughs> Fazla. <laughs> Ya da biz şöyle bir şey yapalım ya sizlerle beraber. Madem öyle bir olan oldu. Değiştirelim, kabul edelim. yüz altmış üç T L'ye bir bahis oynuyoruz sizlerle beraber, güzel bir kombin e, geleceğini düşünüyorum. Ben şu anda tekrardan analiz yapmaya devam ediyorum arkadaşlar. Saat gece on iki maçlarımız başlayacak yaklaşık olarak iki dakika sonrasında. Maçların başladığında tekrardan video açacağım. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki programımıza bir tane özel ekledik demiştim. Ee, bunu sizlerle beraber e, test etmek istiyorum. Bir tane algoritma çakışmasından dolayı e, tam istediğim sonuçları alamadım ama sadece test aşamasında şu anda. Maç sonu iki buçuk üstü e, program şey iki buçuk üstünü ne kadar gol atabilir vesaire. Bunları test ediyorum arkadaşlar. iki buçuk üstünün birkaç tane başarısını gördüm ama sizlerle beraber yüzde doksan beş oranı çektim. Normalde bizim maçlarımız yüzde doksan yedi'de çıkıyor biliyorsunuz ki. yüzde doksan e, zaten şu iki tane üç tane maçımız başladı. Bir tanesi direkt olarak gol çıkmış. Ben geleceğine inanıyorum. dört taneyi şu anda şu şekilde sizlerle beraber kombin aldım arkadaşlar. Ee, bir tanesini bir buçuk üstü oynadım. Hani gol çık şey e, pardon söyleyemedim. Bir tanesini iki buçuk üstü. Şunu da iki buçuk üstü oynadım. Handikaplarına göre oynadım ama değişik ayarlar. Normalde hepsini iki buçuk üstü oynamayı düşünüyordum. Lakin bu defa böyle bir şey yaptım. Bakalım sizlerle beraber ilk deneme sürümü olduğu için sizlerle beraber şöyle bir yüz lira buna bir kombinimize bir bahis oynayalım. Evet, bahisimiz kabul edildi. Hemen şöyle açıyorum arkadaşlar. Ee, burada bir tane kombinimiz var. Zaten bu deneme sürümü kombinimizde. Burada Marsilya maçımız vardı. Marsilya maçımızda golümüz geldi. Genk maçımız var arkadaşlar. Genk maçında tekrardan bir sarı kart oldu. Maç ee, hemen size şöyle göstereyim. Çok hani istatistik olarak çok gayet iyi ilerliyor. Lakin e, korner sayısı ve atak sayısı bir tık düşmeye başladı son dakikalar olduğu için. Bakalım inşallah gol gelir diyoruz. Hemen diğer maçımızda burada Gremio maçı. Gremio maçında zaten daha dakika elli altı. Buna da gol gelir diye bekliyorum. İnşallah gelir. Zaten kusura etmek için yapmıştık. E, maçlarımız şu anda başladı. Saat birde esas maçlarımız başlayacak. Ben onları bekliyorum. Saat birde tekrardan video açacağım. O sırada sizi bilgilendirmiş olurum. İyi seyirler. Ve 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 arkadaşlar yine bu akşam güzel bir şöyle size göstereyim. Biliyorsunuz ki bir tane e, maçımız vardı. Kombine almıştık. E, iki tane maçımızı, şey üç tane maçı kombine almıştık. E, bir buçuk üstü, bir buçuk üstü ve iki buçuk üstü. Hemen size şöyle göstereyim.
Şöyle tutan kombinimiz arkadaşlar. Genk maçını oynamıştık. Olimpik Marsilya oynamıştık. Bir de Gremio maçını oynamıştık. Bunların hepsi tamamıyla geldi arkadaşlar. Buradan kazancımız e, yüz altmış üç lira bir bahis oynamıştık. Bize dört yüz lira kadar bir kazancı oldu. dört yüz seksen T L, şey, üç yüz seksen T L. Arkadaşlar şu anda çok güzel bir kombin buldum. Hemen sizlerle beraber şöyle göstereyim. Ee, pardon. Hemen tekrardan bir maçı bulayım arkadaşlar. Bir dakika. Hmm. Evet. Arkadaşlar oran, ha pardon, burada oynamışım. Oran şey olduğu için <laughs> kusura bakmayın, çok özür dilerim. Arkadaşlar bu oranlar biraz yüksek. Bunu deneme olarak yapacağım ama bunu deneme olarak yapmayacağım. Bu akşam kazandık. Arkadaşlar bu akşam çok güzel oynuyoruz. sekiz buçuk oran arkadaşlar. İlk yarı toplam gol iki buçuk üstü ee, ve maç sonucu sıfır buçuk üstü arkadaşlar. Gayet güzel oranlar. Bakalım sekiz buçuk oranı eğer bu akşam yakalayabilecek miyiz? Bunu hep beraber göreceğiz. Ve şu anda da daha öncesinde bir tane e, program maçından hemen size şöyle göstereyim. Program maçından arkadaşlar şöyle bir kombinimiz vardı biliyorsunuz ki. E, hemen şu maçımızı gösterelim. Bir tane golümüz geldi. Diğer golü bekliyoruz. Bu maça bir buçuk üstü oynamıştık. Zaten e, hemen şunu da şöyle pardon. Zaten bu bahisimiz geldi arkadaşlar. Şu bahisimizi size şöyle göstereyim. İlk yarı oldu lakin maçta iki tane kırmızı kart, ikişer tane de sarı kart var. E, normalde ev sahibi daha baskın oynuyordu. Olsun bakalım arkadaşlar. Bu maçın ben gelebileceğine inanıyorum. E, diğer maçta da hemen şöyle göstereyim size. Bu maçı da göstereyim arkadaşlar. Bu maçta ev sahibi normalde çok daha baskın oynuyor. Bu maçta da gol geleceğine inanıyorum. Daha dakika altmış altı. Biliyorsunuz ki doksan artıları çok severiz. Her zaman daha yüksek oranlar. Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Şimdilik videoyu kapatıyorum. Bahisimiz gelirse tekrardan video açacağım. Görüşmek üzere. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ee, hemen size şöyle son durumu göstereyim. Pardon. Arkadaşlar e, iki tane e, kombinimiz vardı biliyorsunuz. Şu maçı size göstermek istiyorum. Gerçekten. Bak görüyorsunuz kazandı, kazandı, kazandı. Hemen size şöyle maçımızı göstereyim. Bitmiş olan maçlara buradan bakıyorum ben. Kusura bakmayın. Arkadaşlar maçta iki tane kırmızı kart <laughs> ve totalde yedi tane sarı kart var. Normalde bu maç ev sahibinin çok üstün gitmesine rağmen maç bir sıfır bitti. Biz bu maça bir buçuk üstü oynamıştık. Program iş yapıyor ama biraz daha üzerinde, algoritmalar üzerinde oynamam gerekiyor arkadaşlar. Zaten bu bizim tamamıyla bir deneme maçımızdı. Buna biraz para yatırdık. Ee, şu maçımızda arkadaşlar ikisi de gelmedi. Ben bunu biraz aceleci karar verdim sanırım. Ee, yapma. Ne olur yapma. Yapma. Gol mü geldi buradan?
Ha, pardon değilmiş. Ah, çok korktum bir an. <laughs> Ee, arkadaşlar şimdi bir tane daha maçımız var. Ee, hemen size şöyle göstereyim. Ee, C A Liniers diye bir tane takımımız var arkadaşlar. Bu maça ya iki buçuk üstü oynayacağım maç sonucunu veyahut da C A Liniers'e iki buçuk üstü oynayacağım. Ee, bakalım. Zaten gecenin son maçı olacak arkadaşlar. Şu anda kasamız e, iki bin iki yüz elli bir T L'de. Üzerine fazla bir şey koyamadık. Sadece yüz lira koyduk. Ben bu gece ekside bile kapatmış olsak, kapatacak olsak e, ben bu maça oynamayı düşünüyorum. Hemen size şöyle göstereyim maçımızı da. Oynayacağım. Yani şimdi bunu yapma. Ya yapma işte. Bak ya üf, tam video açıyorum sizlere göstermek için. Tamamdır. Hemen. Hemen hemen oynuyoruz. Hemen oynuyoruz. Kesin ve kesin şu anda bu maça üç buçuk üstü oynayacağım arkadaşlar. Açılsın direkt olarak. üç elli beş oranı var. Buna iki yüz elli bir T L'lik sizlerle beraber bahisimizi alalım. Ee, arkadaşlar bu videoda, yani bu seride ben normalde hani maç şunu oynadık deyip geldi deyip üzerine para koyup e, YouTube'da gerçekten mükemmel derecede izlenebilirim. Ama ben bu seride kaybetsek dahi, ilk başladığımız bin lirayı tamamıyla kaybetsek dahi bunu YouTube'a atacağım. E, yani hiçbir şey kesinti olmasını istemiyorum. Tamamıyla şeffaf, tamamıyla bu bizim için bir macera olacak. Hemen sizlerle beraber şurada, hatta oranımız yükselmiş bile, iki yüz elli bir T L'lik bir bahis yapalım arkadaşlar. iki yüz yirmi iki T L'ymiş yapabilecek olduğumuz bahis maksimum. iki yüz on T L'ye düştü. Ne oluyor? Red kart. Yani bunu yapma bize. Ee, kırmızı karttan sonrasında penaltı falan verme. Ne olursun. Yalvarıyoruz sana. <laughs> Yani canlı bir şekilde görün istiyorum arkadaşlar. Kendi yaptığım analizler de gayet başarılı. Ee, zaten bugün programda çok fazla maç çıkmadı. Programda çok aşırı bülten, çok aşırı kalabalık olduğunda ee, program çok yavaş ilerliyor. Analizlerini yapması zaten bir maçın analiz yapması neredeyse bir dakika sürüyor. altı yüz yedi yüz tane maç demek arkadaşlar yedi saat sekiz saat demek. Maçların bazıları başlıyor o saatte, e, diğer maçları çekerken o maçları hani arada olduğundan dolayı sıkıntı yaratıyor. O yüzden cumartesi, pazar günleri biraz program programda sıkıntı yaşıyorum. Onu da atlatacağız yakın bir zamanda. Hadi oranlarımız açılsın, sizlerle beraber bahisimizi oynayalım. Yani gol gelmez inşallah. Hadi açıl da hemen.
Birazcık boş konuştum arkadaşlar, kusura bakmayın. Oranlar neden kapalı şu anda onu anlamış değilim. Normalde bir tane de şurada maçımız vardı. Nerede o? otuz dört, evet. Bu maçımız da vardı değil mi? Evet. Arkadaşlar bu maçı da normalde oynamayı düşünüyordum ama e, bunu maç sonucu, hatta şöyle yapalım. Bunun oranı açılıncaya kadar hemen o maçımızı alalım arkadaşlar. Bunu kombin yapalım sizlerle beraber. Güzel bir böyle gecenin e, son. Bunu zaten üç buçuk üstü olacağına garanti bir şekilde güveniyorum. Gözüm kapalı. Veyahut da şöyle bir şey yapalım. Yani daha mantıklı olması için. üç buçuk üstü belki bir gol çıkabilir. Ee, C A D San Jorge gerçekten çok çok üstüne oynuyor. Hemen o bahsimizi alalım arkadaşlar. Bir gol daha atacağına ben inanıyorum. Tamam, kırmızı kartımız var biliyoruz. Evet, oranlarımız açıldı. Bunu ben kombin yapacağımız için arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. iki yüz elli bir T L şöyle bahsimizi oynayalım. Kusuratlardan kurtulalım. Kafamız rahat bir şekilde videonun kapanışına geçelim. Ee, arkadaşlar maçımız gelse de gelmese de sadece kısa bir kapanış yapacağım biraz sonra. Ben heyecanla beklemeye devam ediyorum. Şimdiden iyi şanslar diliyorum kendime de. Size de iyi seyirler. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Normalde son bahsimiz de ama ikinci kırmızı kart dedikten sonrasında ben bu bahse, yani bu maça bir yüz liralık daha bahis oynuyorum arkadaşlar. yirmi iki nokta yedi lütfen. Ee, ya. Ee, arkadaşlar e, sanırım canlı bir şekilde gösteriyorum artık her şeyi. <laughs> Bunun adı para gülümsemesi arkadaşlar. Para kazanıyoruz. Para kazanıyoruz. Para kazanıyoruz arkadaşlar. Maçımızın ilk kombini geldi. Şimdi e, bu maça ben üç buçuk üstü yine de bahis alacağım arkadaşlar. Hemen sizlerle beraber bahis alalım. Çünkü bu maçta bir tane daha gol çıkacak. E, iki nokta yetmiş orandan alsaydık keşke çok iyi olurdu. Ama e, bir nokta otuz yedi. Ya da şöyle bir şey yapalım biz ya. Ne, son bahisimiz nasıl olsa hiç sorun değil. Arkadaşlar şuna artık kasamız biraz daha fazla olduğu için şöyle bir bahis alalım sizlerle beraber. Bir gol daha olursa iki yüz lira alalım ya. Ben şey tekli sayıları sevmiyorum. <laughs> Arkadaşlar şöyle sizlerle beraber iki yüz liralık bahis alalım.
Hemen bahsimizi oynayalım. Zaten diğer kombinimiz tutmuştu. Hemen şöyle gösterelim. Evet, kasamız tekrardan bin sekiz yüz T L'ye düştü. Ee, bizim zaten bir tane maçımız var arkadaşlar, biliyorsunuz. Şu e, Atletico San Jorge bir tane daha gol attığı zaman kasamız tekrardan zaten iki bin beş yüz iki bin altı yüz e, bazlarına gelecek. Bu maçımız da gelirse eğer arkadaşlar kasayı bugün üç K yapıyoruz. Bugün çok güzel paralar kazanmış olacağız. Keşke iki tane kombinimiz yapmasaydı. Zaten bir tanesini deneme kombini yapmıştık. Ben o parayı gözden çıkartmıştım. Ama diğeri kuponumuzdan, yani e, diğer maç beni gerçekten çok yanılttı. Bahis alttan sonra iki maçta aynı anda kısa döngüye girmesi birazcık hevesimi kırmadı değil. İyi olacağına inanıyorum. Sonuçta para kazanıyoruz. Biz hala sekiz yüz liradayız. üç günde sekiz yüz lira. Sadece bir saat iki saat bilgisayar başında zaman geçirerek. sekiz yüz bence gayet güzel para. Ve eğleniyoruz sizlerle beraber. Ben eğleniyorum şahsen. Çok eğleniyorum hatta. Bakalım maç sonu tekrardan video açacağım. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu anda karşınızda rahatlamış bir şekilde çıkıyorum. Videonun son bahsiydi arkadaşlar. Size hemen şöyle göstereyim. Hemen bahislerimize giriyoruz. Hemen şöyle kazandı. Arkadaşlar bunu biz normalde üç buçuk üstü oynayacaktık. Yine aynı şekilde oranda yapacaktık ama sağlık olsun. Bu parayı üç bin liraya bugün çok rahat bir şekilde ulaştıracaktık. Ee, sizlerle beraber zaten görmüştünüz. üç buçuk üstü oynadığımız zaman maçımızdan golümüz geldi. dört ve dört üstü dedik. Paramızı iade aldık bunda. Arkadaşlar şuradaki e, bir nokta doksan üç ve bir nokta elli beşten almış olduğumuz kombinimiz de geldi. yedi yüz elli T L'lik bir kazancımız oldu. Şu anda kasamız iki bin yedi yüz elli bir T L. bin yedi yüz elli bir T L kazanmışız üç dört günde. Allah bereket versin diyoruz. Kazanmayı biliyoruz. Şanssızlığımız da olsa. <laughs> Neyse arkadaşlar, lafı fazla uzatmadan OlymPoss Bet kanalından hepinize saygılar, sevgiler diliyorum. İyi geceler, hoşça kalın.